Merhaba arkadaşlar. İnternet üzerinde en fazla bize sorulan sorulardan ve kullanıcıların en fazla aramış olduğu konulardan bir tanesi üç D Max dosyalarını SketchUp'ta çok rahat bir şekilde nasıl açarız ve nasıl işlem yaparız, ondan bahsetmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar üç D Max dosyasını Sketchup dosyasına convert etmek için bizim kullanmış olduğumuz Transmute T R Artist isimli program var. Bu programı kendi sitesinden on beş günlük deneme sürümü veya ücretli satın alarak kullanabilirsiniz. Çünkü çok faydalı bir eklenti arkadaşlar. Şimdiye kadar kullandığımız programlar içerisinde en faydalı olduğunu söyleyebilirim. üç, elinizde eğer üç D Max dosyasını F B X'e convert etmeden üç D S, D A E, F B X, O B J ve S T L olarak varsa elinizde direkt sürükleyerek buraya bırakarak convert işlemine başlıyorsunuz. Eğer yoksa Sketchup üç D Max üzerinden bu modeli kontrol A ile seçerek File'dan Export, Export Selected diyorsunuz. Burada benim kaydetmiş olduğum tekli F B X olarak buraya kaydediyorsunuz. F B X, D A E, O B J olarak kaydedebilirsiniz. Ekrana gelen bu menüyü hiçbir şey yapmadan OK demeniz sizin işlerinizi yapacaktır. Yalnız convert sırasında F B X veya farklı formatlarda böyle, e, mesajlar, hata mesajlar alabilirsiniz. Bunlara OK deyin ve geçin. Çok umursamayın o hata mesajlarını. Daha sonra programa döndüğünüzde Browse File kısmından tekli F B X'i seçiyorum arkadaşlar. Aç dediğimde dosyanın poligon sayısına göre bana bir yükleme seçeneği getiriyor. Yükleme seçeneği bu loading ekranı yüklerken dosya convert ediliyor ve SketchUp formatına çevriliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi formatı çevrildi. Ne oldu? Yan geldi. Artı simgesinden şu artı Z axis kısmından artı Y yapıyorsunuz. Artı Y yaptıktan sonra önemli olan diğer kısım Unit Conversion, yani bu dosyanın ölçü birimi. Unit kısmını santimetre yaptığınızda model tamamıyla orantılı bir şekilde gelmiş oluyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Eğer isterseniz unit kısmını eğer, e, bu karakterle uyumsuz olursa, mesela milimetre oldu diyelim, mesela bakıyorsunuz, e, oran bir orantı sağlanamadı. Tekrar değiştirip, e, kendi ölçü birimini bu şekilde yakalıyorsunuz arkadaşlar. Bu birinci konu. İkinci konu ise buradaki mesh kısmı. Şimdi arkadaşlar burada normalde, e, SketchUp'ta üç D Max dosyaları SketchUp'a geldiğinde görüyorsunuz çok yüksek poligonda geliyor. E, bu poligon dosyasını siz SketchUp'a attığınızda SketchUp sahnesinde kasılma olasılığınız çok fazla. O yüzden mesh kısmını ilk önce yüzde elli oranında düşürelim, bakalım nasıl oluyor. Düşürdüğünüzde buradaki hesaplamanın daha da açıldığını ve dosyanın düştüğünü görebilirsiniz. yüzde otuza düşürüp arkadaşlar yeterli bir, e, kısımdan tekrar devam edin. Mesela şimdi ne oldu? Ben aslında yüzde otuz yaparak dosyanın, e, daha düşük kapasiteli olmasını sağladım. Yani yüz megabayt ise işte otuz veya kırk megabayta düşmesini sağladım. Bu şekilde SketchUp'ta çok rahat bir şekilde işlem yapabilirim. Bunlar gri geldi, görüyorsunuz. Elinizde eğer kaplama varsa şu materyal kısmından damlalık aracıyla hangisini değiştirmek istiyorsanız ona tıklarsınız ve o açılır arkadaşlar, görüyorsunuz. O açıldığı için elinizde eğer bu modelin kaplaması varsa bunun gibi kaplamayı alırsınız, buraya bırakırsınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ne oldu? Hepsi deri oldu. Bu deri bir, e, koltuktu, deri oldu. Şunu seçiyorsunuz. Yine bunun için de aynı şeyi yapabilirsiniz. Atıyorum gördüğünüz gibi.
Diğer kısımları bump, normal, reflection, opacity kanalları varsa teker teker atabilirsiniz. Özellikle ağaç modellerinde bunların hepsini atmanız gerekiyor. Eğer kaplama parametreleri varsa. Yoksa yapacak bir şey yok arkadaşlar. E, teker teker SketchUp'tan kendiniz gri hallerini çevirme şansına sahipsiniz. Yani o da var. İlla kaplaması olması gerekmiyor. Hani size verilen beyaz kaplamaları da Sketchup içerisinden atabiliyorsunuz. Transport D dediğinizde ve kaydet butonuna bastığınızda tekli olarak buraya kaydediyor. Ben daha önce kaydetmiştim arkadaşlar. E, zaman bakımından SketchUp'a döndüğümüzde modelimiz bu şekilde geliyor gördüğünüz gibi. Sizin yapacağınız işlem şu arkadaşlar. Model buraya geldiği zaman Window, Model Info kısmından, Static kısmından Purchase diyorsunuz. Benim dosyam yüz megabayttı. File'da görüyorsunuz otuz sekiz megabayta düştü. üçte bir oranında ben dosyayı düşürmüş oldum ve kalite kaybı olmadan. üç D Max'teki aynı kalite buraya geldi arkadaşlar, görüyorsunuz. Çok kaliteli bir şekilde modeli artık kullanabilirim. Bu dersimiz bu kadar. Sevgiler, saygılar. Diğer derslerde görüşmek üzere.